Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir değişiklik olsun diye bu Hayato karakterimizin şeyini, uyanışını yapacağız.
Time to slice and dice. Patience.
Görevlerini yapacağız yani arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Everything for the fam.
İlk görevimiz herhangi bir modda oda maçı hariç iki takım arkadaşını canlandır. Tamam, yapalım.
Come meet my blade. Time to slice and dice.
Seviyorum arkadaşlar bu arada bu şeyi. Hayato'yu çok severim. Hadi ekip çarpışması oynayalım.
Time to slice and dice.
Görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar şey yapacağız.
Time to slice and dice.
Bir tane de oyun oynayacağız. Sizin için canınız sıkılmasın diye bugünlerde.
Time to.
Mesela hani arkadaşlar korona falan çıktı. Omikron falan çıktı. Her şey çıktı. Çıkmadık bir şey kalmadı arkadaşlar. Daha da çıkıyor. Arkadaşlar sizin için yani evde canınız sıkılmasaydı, Allah korusun belki Covid-19'sanız canınız sıkılmasın diye ben de size bir tane video, günde iki tane video atıyorum. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan G18 aldım. Şimdi ben burada acayip iyi oynuyorum. Alıştım artık arkadaşlar. Hay bitim onu. Aga! Adam iyi oynadı cidden. Famas alacağım. Hadi bakalım. Famas'ı da çok güvenmiyorum. Oha! Bir tane var.
First blood.
Tamam bitiyor.
Double kill.
Tamam, o da gitti. Arkadaşımı kurtaracağım. Adam olacağım oğlum. Ben şimdi bunun yerine hadi aç 80 alacağım. Hiç kullanmadım. Bana bir FAMAS'ın yerine bir tane FAMAS da güzel aslında.
First blood. Double kill.
Birinci killimizi aldık. Ha, o da öldü. Abiniz biriniz de şey yapın ya. Bayılın ya. Hadi ya. Şu görevi yapayım. Oğlum ben pompa mı alsam ki? P90 alacağım. Şu yem bombasının ne olduğunu hala bilmiyorum. Boş boş patlıyor. Lan ben bomba attım yanlışlıkla. Lan bomba attım yanlışlıkla.
First blood. Triple kill.
Ya nereden vurdu? Hay ebenin ya. Bak bana şöyle küfür ettirmeyin ya. Of, şimdi ben burada Groza'yı alacağım.
Ya oğlum birinize bayılın la. Bayıl lan. Maxim bayılsana lan. Alo bayıl bayıl. Sen hayırdır la? Şuna bak hele. Ya sen de salak mısın oğlum ya? Hadi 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 hadi. Hayır hayır. Oha. Sana bak. Oha. Bayıldı.
Help me! Double kill. Triple kill. Ace.
Neyse, Hayato'nun görevini yaptık arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Ben burada Thompson alacağım. Thompson'ın yanında pompalı mı gitse? Mac 7. Mac 7 çok iyi gider arkadaşlar. Pompalı zaten. Arkadaşlar bu video birazcık uzun sürecek. Çünkü birazcık geç kaldım arkadaşlar. Özür dilerim. Her gün iki video çekiyorum ya arkadaşlar. O yüzden birazcık arkadaşlar vaktim olmuyor bazenleri. O yüzden.
First blood.
Lan! Kurtar beni, kurtar, kurtar. Lan kurtarsana beni. Kurtar beni, kurtar. Beni kurtar, beni kurtar. Olsun arkadaşlar, zaten yaptık görevini. Burada birinci benim ya. Yalan yok. İyi, birinci adam da zaten iyi oynuyordu. Ben onu öldürebilirdim ama yani görevi yaptım ya. O yüzden çok da şeyim olmadı. Geldi inşallah. Ney?
Come meet my
Heh, gelmiş. Anam, ikisi de bir de gelmiş. Bunu açalım. Buna da şöyle yapsak. Şimdi ben şeyimi biriktiriyorum ya.
patience is a virtue. Time to slice and dice.
Neyse arkadaşlar, şimdi bir tane video şey oynayalım. Ne oynayalım? Dön. Bermuda oynayalım. Ondan sonra da zaten de videoyu bitiririz.
Time to slice and dice. Time to slice and dice.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni başladığım için yani arkadaşlar çok izlenmem, beğenim, abonem çok gelmiyor. Lütfen arkadaşlar. Sizden destek bekliyorum. Şimdi hadi bakalım, hadi bakalım açalım. Güzel adamlar yok gibi. Gibi arkadaşlar. Hadi bakalım şu ne yapıyor öndeki? Vay lan sen. Öldürsen. Dalacağım içeri. Aha orada gördüm.
First blood. Double kill.
Tamam, ilk killimizi aldık. Ben burada arkadaşlar tabii ki de pompalı alacağım.
Bu mu kazanıyor? Bu. Oğlum bu niye leş birincisi? Ama ben şimdi olacağım. Hadi bakalım. Tamam iyi. Ya!
First blood.
Oynayamadım ya. Öldürecek beni. Olsun.
Double kill.
Vay.
Kill.
Adam şu kızın 4 kilo oldu. Nasıl lan? Bir ton be. Neyse. Groza. Burada Groza arkadaşlar. Burada kesinlikle Groza alın. Ağaç kakarmış bilmem neymiş. Onlar almayın. Tabi sizin zevkinize bağlı. İster alın ister alın. Ama benim size tercihim Groza. Acayip güzel. Şimdi ben buradan uçacağım şimdi. Uçmasaydım daha iyiydi ama atlarım yere yani. Adam şurada da.
First blood.
Şuradan geliyor. Oha, Pirton ne? Pirzon. Pirtonze. Oğlum çok fena kill alıyor bu. Nasıl hile mi bu? Ondan daha ki tamam. Tamam, MP40 varsa bittiniz. Bunu yapacağım. Hatta şöyle. Oğlum sen nasıl alıyorsun bu kadar kili?
Ben gideceğim.
Follow me.
Yürü git lan. Babuşa bak hele.
First blood.
Ha. Aa, aç kanka. Beni vurmasınlar. Beni vurmasınlar. Kurtar beni.
Double kill.
Kurtar beni, kurtar. Hadi. Ya ama ya Pirton nasıl olabilir ya? Neyse olsun, bu seferlik de böyle olsun artık. Şimdi Pirton tabii ki. Şimdi tabii görevimiz mi olmuş? Kaykayı da aldım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun. Başka bölüme görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.